Ya ah, robot sahada kral tahta oturuyor. Çizgiler üstünde iz bırakıp koşuyor. Kodun ritmi titanyum bizde dolaşıyor. Ada Teknoloji zihinleri zorluyor. Çipler dans ediyor, devreler yanıyor. Sahnedeyiz, mekanik aşkla yanıp tutuşuyor. Hedef daima ileri, rüyamız hızla büyüyor. M E B robota damgamız dilleniyor. Motorlar patlar, sahnede bir yıldız. Kodeksimiz sert, sahada rüzgarız. Zihinler bükülür, rakipler saf dışı. Ada Teknoloji fark eder, her numara ışıltı. Silikon vadileri bizde cereyan eder. Çizgi izler, robot efsane bir lider. Başka bir sınıf bu, diğerleri bir seyyar. Teknolojik kudret doğru zamanda evreni deler. Kodlama dilimiz punchline, her satır algoritmamız sert. Rakipleri batırır, hız ve kontrol sinyalli bir satırlar. Ada Teknoloji dengeleri katlar. Motorlar patlar, sahnede bir yıldız. Kodeksimiz sert, sahada rüzgarız. Zihinler bükülür, rakipler saf dışı. Ada Teknoloji fark eder, her numara ışıltı.